Başlatıyoruz ve soru çözümümüz başlıyor değerli öğretmenlerim. İlk sorumuz gelsin bakalım. İlk sorudan kastım denemenin on üçüncü soru, e, sorusu. İlk altıyı ben çözmüştüm. yedi ila on iki arasını Özgür hocamız çözmüştü. Şimdi on üçüncü sorudan devam ediyoruz. Soru diyor ki, örgün eğitim kademeleriyle ilgili ifadelerinden hangileri doğru değildir? Öncelikle örgün eğitimi bir hatırlayın. Eğitimi ikiye ayırıyorduk. Biri örgün eğitimdi, diğeri ise yaygın eğitimdi. Yaygın eğitim okul dışı kurumlarda verilen planlı programlı her türlü eğitim hizmetiydi. Örgün eğitim ise okullardaki eğitim hizmetiydi. E, örgün eğitim kademeleri nedir onlar? Hemen hatırlayalım. Okul öncesi, şöyle boşluğa yazalım. Okul öncesi, ilk öğretim ki içerisinde ilkokul ve ortaokulu barındırır. Ortak ismi ilköğretim. Bu üçünün de arkadaşlar bağlı olduğu müdürlük Temel Eğitim Genel Müdürlüğü'dür. Onu da ek bilgi olarak vereyim size. Burası ilköğretim artı lise. Lisede ortaöğretim olarak adlandırılır. Buraya ekleyelim ve yüksek öğretimi de hepiniz biliyorsunuz. Bu okulların tamamına gittiniz ve mezun oldunuz. Şu anda benim karşımdasınız. Örgün eğitim kademeleri bunlar. Hangileri doğru değildir? Okul öncesi eğitim dört ila altı yaş grubuna yönelik olup tüm yurtta zorunlu ve ücretsizdir. Keşke diyoruz. Neden keşke diyoruz? Keşke zorunlu olsa. Çünkü en önemli eğitim kademelerinin başında geliyor okul öncesi eğitim. Ama okul öncesi eğitim zorunlu eğitim kapsamında değerlendirilmiyor. En azından şimdilik değil. İleride zorunlu olmasına ilişkin beklentimiz var ama şimdilik zorunlu değil. Ücretsiz kısmında da bir soru işareti koyalım. Çünkü e, der ki e, yönetmelik e, ücretsizdir okul öncesi eğitim ama veliden katılım payı alınır. Yani veliden belli bir ücret alınıyor okul öncesinde. Ancak şurası e, da hatalı. üç ve altı yaş arası dönemdir. Yani bayağı bir hatası var birinci öncülün. Okul öncesi eğitim üç altı yaş grubuna dönüktür. Milli Eğitim Temel Kanunu'nda o şekilde geçer. E, artı e, tüm yurtta zorunlu eğitimin dışındadır. Ücretsiz kısmı kısmen doğrudur. O zaman birincisi yanlış bir ifade. Buraya bir işaret koyalım. İki diyor ki orta öğretim ilk öğretimin ardından en az dört yıl süren kurumlardır. Orta öğretim kurumları. İlk öğretimin ardından en az dört yıl mı sürer? Evet. Şöyle yapıyoruz. dört artı dört artı dört. Ne demiştik? Dert artı dert artı dert. Burası ilkokul. Burası ortaokul. Burası lise. Kastedilen ne? Orta öğretim. Orta öğretimden kastımız yani lise eğitimi. Lise eğitimi hazırlık olan bazı okullar da var. Onları saymazsak en az dört yılı süreli ki şu anda tartışılan bir kademe biliyorsunuz.
Düşürülmesine ilişkin e, eğilim var. Bakacağız, göreceğiz, düşürecekler mi, düşürmeyecekler mi? Ama şimdilik e, buradaki ikinci öncülü doğru kabul ediyoruz. Bizden yanlış istediğine göre ikiye eledik. Yüksek öğretim kurumlarının eğitim süresi en az sekiz dönemdir. sekiz dönem dediğimiz kaç yıla karşılık gelir? dört yıla. Ama yüksek öğretim kurumları sadece lisans bölümlerinden oluşmaz biliyorsunuz. Yüksek öğretimlerin ön lisansı da var. Hepiniz lisans mezunusunuz ama ön lisans e, okullarında, ön lisans bölümlerinde dört e, dönemdir eğitim, sekiz dönem değildir. Yani en az sekiz dönemdir bilgisi yüksek öğretim kurumları için yanlış bir bilgidir. Bunu da alıyoruz. İlkokul eğitimi bir ila dördüncü sınıfları kapsar ve zorunludur. Evet, zorunlu eğitim on iki yıldır şu anda. İlkokul eğitimi ilk dördü kapsıyor. Yani şurayı kapsıyor. dört yıl burası, dört yıl ortaokul ve dört yıl lise. Ne zaman başlardı ilk öğretim? altmış dokuz ayda ilk öğretim çağı başlıyor. Ama e, kesinlikle bir çocuğun erteleme yapmadan okula gitmek zorunda olduğu ay yetmiş iki ay. otuz bir Aralık itibariyle yetmiş iki aylık olmuş olan çocuklar ilkokula sorgusuz sualsiz kayıt yaptırmak zorunda. birden dörde kadar ilkokul e, kademesidir. E, beşten sekize kadar ortaokul, sekizden sonra ise lise kademesi başlayacak. Yani bir ve üç doğru değil, o da bizi A seçeneğine götürecek diyoruz. Geçiyoruz ikinci soruya. İkinci soru, bu arada üstte o kadar yazmışım eğitimin temelleri diye. Niye o gözükmüyor? O da gözüksün. Hemen kameraya biraz oynayalım. Evet, şöyle daha iyi oldu. Bir öğretmen eğitimin temel amacı dış dünyadaki nesnel gerçekleri öğrencilere aktarmaktır diyerek gözleme, deneye ve akıl yürütmeye önem vermektedir. Öğrencilerin bilimsel yöntemle gerçeğe ulaşmaları gerektiğini savunmaktadır. Bu yaklaşım felsefe akımlarından hangisine uygundur diye sormuşuz. İdealizm, pragmatizm, realizm, varoluşçuluk, esasicilik seçenekleri içerisinde. Öğretmen ne diyor? Eğitimin temel amacı dış dünyadaki nesnel gerçekler. Nesnel, öznel değil, kişiye özgü değil. Nesnel gerçekleri öğrencilere aktarmak. O zaman şöyle bir anlam çıkar mı? Burada bir bilgi var. Bu bilgi bireyden bağımsız. Aynen yazıyorum. Bireyden bağımsız bilgi. Öyleyse bireyden bağımsız olan bu bilgi kim tarafından oluşturuluyor? Çevre tarafından. Çevre. Buraya e, çevre tarafından oluşturulur diyelim. Buraya bunu aldık. Sonra gözleme, deneye ve akıl yürütmeye önem vermektedir bunu dedikten sonra. Gözlem, deney, akıl yürütme. Öyleyse e, Hangi düşünceye gidelim? İnsan zihninin bilgiyi ürettiğine mi, yoksa bilginin insan zihninden bağımsız olduğu e, fikrine mi? Öğrencilerin bilimsel yöntemle gerçeğe ulaşmaları gerektiğini savunuyor öğretmen aynı zamanda. Yani nesnel bir bilgi var. Nesnel bilgiyi insan gözlemle, deneyle ve akıl yürütmeyle bir şekilde içselleştirecek. O zaman bu bilgi insandan bağımsız. Zihinden bağımsızsa e, maddenin önemli olduğunu vurgulayacağımız bu durum bizi realizme götürecek. Nedir realizm? Var olan her şey gerçektir diyordu. Ee, insan zihninin doğuştan dolu olduğuna, yani idealizmin savunduğu fikirlere karşı çıkıyordu. Daha çok Aristo'nun temsilcisi olduğu akımlardan bir tanesi. İdealizm ne diyordu? Diyordu ki, e, gördüğünüz, karşılaştığınız, bildiğiniz, duyduğunuz her şey insan zihninin bir ürünüdür diyordu. İnsan zihninin bu anlamda doğuştan dolu olduğunu savunuyordu idealistler. Realizm de bu fikrin karşısındaydı. Çünkü idealizm başınızı çevirdiğinizde gördüğünüz her şeyi insan zihni var eder derken insanın bu bilgiye akıl ve sezgiyle ulaşacağını da savunuyor. Ama realistler buna karşı çıkıyor. Sezgiyi kabul etmiyor. Her şey bilimsel gerçeklikle ilgili olacak. Bilimsel yöntem, gözlenemeyen, ispatlanamayan, doğruluğu kanıtlanamamış olan bilgiyi kabul etmiyor realistler. Bu yüzden de öğrencilere aktaracağınız geçerli kabul edilmiş olan, bilimsel olarak ispatlanmış olan bilgi olacak. Bu bilgi insan zihninden bağımsızdır diyor realistler. İdealizmi Platon, realizmi de Aristo önemli temsilcilerinden e, görebiliriz, düşünebiliriz. B seçeneğinde pragmatizm var. Pragmatizm, Amerikan pragmatizmi, e, iki isim önemli. John Dewey ve William James isimleri. John Dewey ve William James. Amerikan pragmatizmi. Bunlar bizim günümüzde kullanmış olduğumuz yaklaşımın teorisyenleri. Pragmatistler diyorlar ki insan için faydalı olan ne varsa doğrudur. Eğitim bireye bir fayda sağlamalı. Hayattaki bir ihtiyacınızı karşılamalı. Eğitim eğer bir ihtiyacı karşılamıyorsa, yaşamla ilgisi yoksa, okul hayatın kendisidir vurgusuna uygun değilse o zaman anlamsızlığından söz ediyor. Zaten bizim ilerlemecilik olarak bildiğimiz eğitim felsefesinin, günümüzde kullandığımız felsefenin pragmatist felsefeye dayalı olduğunu da söylemek mümkündür. Pragmatizm bizim iki bin beşten sonra kullanmış olduğumuz eğitim felsefesinin dayanağını oluşturur diye düşünebilirsiniz. Varoluşçuluk, e, özellikle Jean-Paul Sartre'ın temsilcisi olduğu bir önemli akımdır. Günümüze en yakın felsefe e, akımıdır diyebiliriz. Varoluşçuluk, e, özgürlük vurgusuna sahip olan bir felsefe akımıdır. Der ki varoluşçular, İnsanı özgürleştiren ne varsa doğrudur. Eğitimde bireyin özgürlüklerini arttırmalıdır.
Mesela burada varoluşçulukla idealizmi iki zıt kutup olarak görebilirsiniz bir yönüyle. Realizm, idealizm dışında. İdealistler mesela değer eğitimine önem verirken, ki Maarif programda bol bol göreceksiniz bu değer eğitimini. Varoluşçular da tam tersine değer eğitimine karşı çıkan bir felsefe akımıdır. Kimse kimseye değer öğretemez. Varoluşçulukta öğretmenin görevi öğrenciye yardımcı olmaktır. Öğrencinin doğasına uygun eğitim verilmesidir. E, bireyin özgürlüğünün e, hem seçme özgürlüğü hem seçenekleri belirleme özgürlüğü, karar verme özgürlüğü, bunun için eğitim olmalıdır. Eğitim bu yüzden bireyselleştirilmelidir. Bireysel eğitim çağdaş eğitim olarak adlandırılır varoluşçulukta. Esasicilik ise özellikle idealizm ve özellikle realizmin etkilemiş olduğu bir eğitim felsefesidir. Bizim o geleneksel anlayışımız, öğretmen merkezli olan konuların özümsenmesinin amaç olduğu, aynı zamanda öğretmenin öğrenciye baskı yaptığı, eti senin kemiği benim mantığıyla ve e, öğretmenin dersi yönlendirdiği, öğrencinin pasif olduğu, ezber eğitimin ön planda olduğu eğitim anlayışı. Burada anlatılan realist felsefe aslında esasiciliğe uygun. Çünkü öğrencilere aktarmaktır diyor, dikkat, nesnel bilgiyi öğrencilere aktarmaktır diyor. Esasiciliğe uygun bir akımdır realizm. Ama bizden felsefe akımı istiyor. E, bu yüzden realizm. E, burada bir e, kapsam daha genişleteyim isterseniz. Yine ilerleyen konularda falan göreceğiz elbette ki. Bu yönüyle davranışçı ekol, psikolojik temeldeki önemli davranışçılık ekolü, yani Watson'ın e, kurucusu olduğu davranışçılık ekolü de realist felsefeye çok uygundur diyelim. Bu sorunun cevabı C seçeneğidir diyoruz ve geçiyoruz bir sonraki soruya. Yine bir felsefe sorusu. Bir öğretmen öğrencilerine güncel toplumsal sorunları sınıfa taşıyarak tartışma ortamı oluşturmakta, çözüm yolları geliştirmelerini istemektedir. Öğrenciler çevre kirliliği, sosyal adalet ve barış gibi konularda proje tasarlayarak toplumun sorunlarına çözüm üretmeye yönlendirilmektedir. Bu yaklaşım hangi eğitim felsefesine uygundur? Esasicilik, ilerlemecilik, yeniden kurmacılık, daimicilik, realizm seçeneklerde var. Biraz önce esasiciliği açıkladık. Öğretmen merkezli eğitimde ezber eğitim ön plandaydı, konular özümsenecek dedik ve baskı zorlama olabilecek. Burada ise öğrencilere e, sorumluluk veriyor. Çünkü güncel toplumsal sorunları sınıfta öğrenciler tartışıyor. Demek ki merkezde öğrenci var. Öğrenciler dikkat, çevre kirliliği, sosyal adalet ve barış gibi konularda proje tasarlıyor. E burada öğrenci aktif yine. Toplumun, şu cümlenin e, yuvarlağı alalım. Toplumun sorunlarına çözüm üretmeye yönlendiriliyor. Toplumsal sorunları çözmek için öğrenciler projeler oluşturuyorlar. Şimdi bu bizi geleneksel yaklaşımlara götürmez. Esasicilik geleneksel bir yaklaşımdır. Ondan daha gelenekseli daimiciliktir. E, her ikisi de e, yaşama yakın öğrenmelerle ilgisi olmayan, daimicilik daha çok entelektüel birikime sahip insan yetiştirirken evrensel bilgiyi aktarmaya çalışır, evrensel değerleri aktarmaya çalışır diyelim ya da esasicilik ise e, konu merkezli bir yaklaşım olarak konuları bireylere öğretmeye, ezberletmeye çalışır. Ama ikisinde de öğrenci merkezlilikten söz edemiyoruz.
B seçeneğinde ilerlemecilik var. İlerlemeciliğin çok uzak bir konu değil. E, ifadeler ilerlemeciliğe çok uzak değil. Çünkü öğrenci merkezli bir eğitimden söz ediyor ama ilerlemeciliğin genel amacı toplumsal sorunlara çözüm üretmek değildir. Öğrenci merkezli eğitim, öğrencinin ilgi ve ihtiyaçlarına göre eğitim yapmaktır. Öğrencinin hayatta karşılaşacağı problemleri çözebileceği bir eğitim vermektir. Bakın burada daha çok birey vurgusu yapalım. İlerlemecilik öğrencilerin hayatta karşılaşacağı problemleri çözmek için eğitim veriyor. Yeniden kurmacılık ilerlemeciliğin devamıdır. Her ikisi de John Dewey'in temsilcisi olduğu e, akımlardır. E, yeniden kurmacılık bin dokuz yüz ellilerde İkinci Dünya Savaşı'nın yaratmış olduğu yıkımdan sonra ilerlemeciliğin devamı olarak ortaya çıkarılmıştır. Artık daha çok e, okulun toplumsal sorunları çözme rolü üzerinde durulur yeniden kurmacılıkta. Der ki John Dewey yine bin dokuz yüz ellilerde İnsanlık bir yol ayrımına gelmiştir. Ya yeni bir uygarlık kuracaktır ya da yok olmaya mahkum olacaktır. Ki şu anda insanlığın tercih ettiği yol yok olmak. İşte yeniden kurmacılık, projelerle toplumsal yapıyı düzenleme, toplumsal reform yapma, e, toplumun e, sorunlarını çözmeye dönük bir eğitim yapılması gerektiğini söylüyor. Öğretmeni reformun temsilcisi olarak görüyor. Sınıf içerisinde öğrenci merkezli bir e, eğitim ama toplum içerisinde öğretmen merkezli bir düzen. Toplumda bir aksaklık varsa bu aksaklığı okul giderecek. Okul gerekiyorsa sistemi yıkacak, yeni baştan kuracak. E, yani okul topluma önderlik yapacak. Öğretmenler de reformun temsilcisi olacak. E, sınıf içerisinde ise sorun çözümü, toplumsal sorunları çözmeye dönük her vurgu bizi yeniden kurmacılığa getirecek. Realizm zaten bir eğitim felsefesi değil. E, özellikle daimiciliği ve esasiciliği etkileyen bir akımdır realizm. Bir felsefe akımıdır diyelim. Geçelim bir sonraki soruya. Geldik Maarif program sorularına. Kabusunuz gibi gözüküyor değil mi Maarif program çoğunuzun? Hemen burada size bir tüyo vereyim arkadaşlar. Özgür Hoca ile beraber bir Maarif program soru bankası çıkarıyoruz. Bayağı böyle yüklü soru olacak. Yazımı devam ediyor. Gece gündüz çalışıyoruz. Bu, e, bu canlı yayında ürün yerleştirmesi yapılmaktadır. Çok yakında e, Maarif program soru bankamız piyasaya çıkacak. Bilginiz olsun. Maarif programda zorlananlara duyurulur. Şimdi burada yukarıdaki açıklamalardan hangileri Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli öğretim programında yer alan bileşenlerle uyumludur şeklinde e, sormuşuz. Şimdi Maarif modelde ne var? Öğrencilerin hangi bilgi ve becerilere sahip olduklarının yanı sıra öğrenme sürecinde ilgi ve ihtiyaçlarını belirlemek amacıyla yapılan ön değerlendirme süreci. Böyle bir şey Maarif programda var mı? Var. Hem de çok önemli. Tabii ön değerlendirme süreci Maarif programda var ama bizim geleneksel anlayışta da bu isimle değil ama kullanmış olduğumuz bir yaklaşımdır aslında. Bir kere önce bir temel kabuller vardır Maarif programının içerisinde. İşte bir ünitenin öğrenilmesi için, bir temanın ya da bir öğrenme alanının öğrenilebilmesi için neye ihtiyaç duyuyoruz? Hangi bilgilere ihtiyaç duyuyoruz? Bu bizim temel kabullerimizdir. Öğrencide bu bilgiler olacak. Şu anda bizim yayında olduğu gibi sizin bu soruları çözebilmek için E, ki hani e, şöyle eleştiriler geliyor video YouTube'a yüklediğimde. Hocam çok uzun anlatıyorsunuz, çok sıkıcı. E, sıkılabilirsin tabii ki. Ama şu anda bizim ka- e, karşımızda bulunan ve bu da, e, canlı yayını izleyen kitlenin hangi hazır bulunuşluk durumunda olduğunu bilmiyoruz. Her şeye rağmen ayrıntılı anlatsak da her şeyi anlatmıyoruz. Çünkü e, biz bir ön kabule sahip, temel kabule sahibiz. Siz şu temel bilgiye sahipsinizdir şeklinde. İşte bu ön kabullerden sonra ön değerlendirme süreci başlıyor. Şurası bizim için ön değerlendirme süreci kıymetli bir şey. Bu doğru bir ifade. Neden doğru? Çünkü bu ön değerlendirmede biz şuna bakıyoruz. Sizin mevcut bilgiyi öğrenebilecek olan e, hangi beceriye sahipsiniz? E, bu sahip olduğunuz becerilerle bu konu sizin tarafınızdan kavranabilecek mi? Bunu ön değerlendirme sürecinde değerlendiriyoruz. Yani çünkü ne yapacağız? Sizden aldığımız verilerle e, içeriği farklılaştıracağız belki. Belki e, daha böyle ihtiyaçlarınızı tespit ederek ona göre bir eğitim organize edeceğiz. Çünkü mevcut bilgi ve beceri düzeyinizi mutlaka belirlemiş olmamız gerekiyor. Burada sizin e, kazan, eskiden kazanım olarak adlandırdığımız öğrenme çıktılarından e, çıktılarına ne kadar uzaksınız? Beklentileriniz ne? Buna göre de ben e, özellikle içeriği oluştururken içeriği size göre özelleştireceğim. Size uygun hale dönüştüreceğim. Öğrenme çıktılarını bozmadan size uygun hale getireceğim. Bunlar ön değerlendirme süreciyle alakalı. Yani e, eğitimin ihtiyaç duyduğunuz bilginin ne kadarına sahipsiniz, sahip değilsiniz onu tespit etmek için yapılır. Bakalım ikiye. Her öğrencinin yetenek, ilgi ve öğrenme profilini göz önünde bulundurarak kapsayıcı bir eğitim ortamı sunan farklılaştırma uygulamaları. Maarif programın en önemli vurgularından bir tanesi bu. Farklılaştırma uygulamaları. Nedir farklılaştırılmış öğrenme, farklılaştırma uygulamaları? Burada e, öğrenme ihtiyacınızı nasıl karşılayacağımıza ilişkin birazcık bireyselleştirilmiş veya esnek bir yaklaşım benimsemektir farklılaştırılmış eğitim anlayışları. Yani sizin bireysel farklılıklarınıza göre eğitimde farklı stratejiler, yöntemler, teknikler kullanmaktır. E, orta veya ortanın üstü öğrencileri düşünelim. Hızlı anlayan, e, hızlı anlayan ve aynı zamanda da hızlı anladığı için de sınıfın önünde giden bazı öğrenciler var. Onlar için zenginleştirme e, çalışmaları yapacağız. Belki daha üst düzey e, sorular, konular vereceğiz. Ama bir de orta ve ortanın altında olan öğrenciler var. Öğrenmekte biraz daha zorlanan, onlara da destekleyici e, eğitim etkinliklerinde bulunacağız. Bu farklılaştırma uygulamaları e, Maarif programın önemli vurgusudur diyoruz. Üç diyor ki, İlk öğretimde branşı ne olursa olsun tüm öğretmenlerin işlemesi gereken konuların yer aldığı ara disiplinler. Hey gidi günler, eskiler bilirler, hey gidi hey, ara disiplin. iki bin beşte hayatımıza girdi, iki bin beş programlarıyla artık öyle bir şey yok arkadaşlar. Ara disiplin diye bir şey kalmadı, havalı duruyor. Eskiden vardı. iki bin beş programından hemen sonra, iki bin beş programının içerisine E, derslerle, e, dersler arasından serpiştirilmiş ama kazanım olarak değil de değer olarak daha çok görülen, işte e, içinde sadece değer de olmasa, bilgi de olsa bile bir değer olarak görülen e, ara disiplinler vardı. İçinde insan hakları vardı, vatandaşlık vardı, sağlık kültürü vardı, hatırladıklarımı söylüyorum, girişimcilik vardı, rehberlik, psikolojik danışmanlık vardı, spor kültürü vardı, olimpik eğitim vardı, afet eğitimi vardı, özel eğitim vardı, kariyer falan vardı. sekiz taneydi. Hepsini tam e, sıradan aklıma gelmiyor ama bunlar ara disiplinlerdi. Derslerin içerisine serpiştiriliyordu. Örneğin dersin matematik mi? Matematik mi anlatıyorsun? Matematiğin içerisine bu ara disiplinleri sıkıştırıyordun sen gibi. Yani üçüncüsü yok arkadaşlar. Maarif programına uyumlu değil. bir ve iki bizi nereye? C seçeneğine götürür diyoruz. Geçiyoruz bir başka soruya. Yine maarif sorusu. Yukarıda özellikleri verilmiş Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli bütüncül gelişim alan aşağıdakilerden hangisidir diye sormuşuz. Bakalım. İnsanın bedenen, ruhen ve sosyal açıdan iyilik hali olarak tanımlanan sağlık, kişinin hem kendi içinde hem de sosyal çevresiyle denge içinde olmasına bağlıdır. Beden sağlığı, sağlıklı beslenme, uyku, egzersiz ve bağımlılıktan kaçınma gibi faktörlere bağlıyken ruh sağlığı, sorumluluk duygusu, irade ve disiplinin yanı sıra ahlaki değerler, inanç, vatanseverlik, merhamet, şefkat, iyilikseverlik, seçicilik gibi iç dünyayı şekillendiren özellikler barındırmaktadır. Yukarıda özellikleri verilmiş e, maarif modeli bütüncül gelişim alanı hangisidir diye soruyor. A'da etik bütünlük var, sağlam uydurmuşuz. Böyle bir bütünlük anlayışımız yok. Zaten dört tane olduğu için beşinciye mecburen ya uyduruk bir seçenek koyacağız ya da doğru cevap o olacak yanlışı sorsaydık. Bu değil. Zamansal bütünlük, aksiyolojik olgunluk, ontolojik bütünlük, epistemolojik e, bütünlük. Zamansal olgunluk var A'da. Geçmişten geleceğe eğitim olarak adlandırılır bu. Geçmişten geleceğe, köklerden geleceğe vardır ya maarif programda. Zamansal bütünlük derken kastımız bu. Geçmişten geleceğe. Ne demek istiyoruz? Yani e, bizim bir, bu toplumun bir bireyiyiz hepimiz ve büyüdüğümüz toplumda ortak bir geçmişimiz var. Biz her şeyi hatırlamazsak da toplumun sahip olduğu tarihsel bir tecrübe var ve bu tecrübeyi eğitimde önemsiyoruz. Bu tecrübeden faydalanacağız. Bakın hiç tesadüf değil. Ne tesadüf değil? iki bin yirmi beş A G S'de iki tane tarihsel temel sorusu vardı. Biri Farabi'yi sordu. Diğeri ise Sıbyan mektepleri, rüştiyeleri ve medreseleri sordu. İkisi de geçmişten geleceğe zamansal bütünlükle alakalı aslında. Zamansal bütünlükte biz o geçmişin tecrübelerini Farabi'nin Sıbyan mekteplerinden, medreselerden, rüştiyelerden edinilen tecrübeler, E, hem toplumun hem de e, bireyin daha başarılı olmasına katkı sağlayacak anlamına gelir zamansal bütünlük. Aksiyolojik olgunluk da sorunun cevabı değil ki. Aksiyolojik olgunluk çok önemli çünkü e, biz erdem değer eylem çerçevesinin temelini buna bağlıyoruz. Yani maarif programda ki ne diyorlar? İşte öğrenci profilinin birleştirici ve tamamlayıcı boyutu. Neymiş o? Da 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 dam. Erdem değer eylem çerçevesi. İşte o bunun üzerine kurulu. Çünkü aksiyoloji dediğimizde aklımıza daha çok değerler gelecek. Sanat, estetik, ahlak ve etik. Sanat, estetik, ahlak, etik. Bunlar aksiyolojik olgunlukla alakalı. Maarif programda özellikle değer kısmı bunun üzerine kurulu. Yani biz e, eğer ki e, sanatsal, estetik bakışımız yüksekse, ahlaki değerlerimiz yüksekse hem güzel anlayışımız farklı olacak hem de ahlaki bilinç geliştireceğiz diyor Maarif program. Bunu da eledik. Ontolojik bütünlük. Bunu yuvarlığa alıyoruz. Neden? Çünkü sorunun doğru cevabı. Nedir ontolojik bütünlük? Şöyle geçer Maarif programı. İnsana bakışta ontolojik bütünlük. Ne var içerisinde? Beden ve ruh sağlığı var. Soruda zaten onu vurguluyor. Beden ve ruh. Ruh ve beden. Burada anlatılanların hepsi buna uygun. Diyor ki dengeli beslen, sporunu yap, böyle tembel tembel oturma, göbek yapma. Ee, fiziksel anlamda egzersizler falan yap, uykuna dikkat et. Sanki elimizdeymiş gibi. Niye uyuyamıyoruz? E, Bakan Yusuf Tekin uykumuzu kaçırıyor. Gel de uyu. Adam istifa etsin, uyuyalım. E, dengeli beslen. Zaten biz keyfimizden dengeli beslenmiyoruz. Bizde para gani ama öyle kendimizin düşmanıyız ki. Diyoruz ki ne dengeli besleneceğim? Tavuk dürüm yerim daha iyi falan. E, bunların hepsi Maarif programda var. Hani teorisi böyle de pratiğini konuşmuyoruz tabii ki. Şimdi bu e, senin bedensel sağlığını üst noktaya çekecek. Fiziksel olarak kendini iyi hissedeceksin. Onun dışında çalışman, sorumluluğunu yerine getirmen, görevlerini yapman, disiplinli olman, işte merhametliğin, o ahlaki değerlerin, bunlar da senin ruhunu okşayacak. Beden ve ruh bütünlüğü sağlanacak. Böylelikle ontolojik bütünlüğe sahip olmuş olacaksın. Ne güzel. Sorunun doğru cevabı. E'de ne var? Epistemolojik, epistemolojik bütünlük. Bu da bizi daha çok bilgiye götürecek epistemolojik. Yani bilgi ve bilgelik denilen bir bölüm vardır Maarif programda. Bilge, e, bilgi ve bilgelik. Yazmayı beceremedim. Yazıyorum. Bilgi ve bilgelik. Şöyle geçer programda. Bilgiye bakışta epistemolojik bütünlük. Çok havalı. Şimdi burada ne, ne arayacaksınız? Çok yönlü düşünme becerisini arayacaksınız. Yani kişi bilge ve erdemli kişi olarak düşüneceğiz biz insanı. Öyle bir insan oluşturmaya çalışıyoruz. Bu olgunluğa sahipse kendi varlığını tanıyacak kişi. Böylelikle işte bilgelik, epistemolojik bütünlük bunlar bir araya gelecek ve insanı bilge bir hale dönüştürecek.
Yani kişi, amacımız bilgiyi her alanda kullansın. Var olan bilgiyi işte eleştirel düşünsün, analitik düşünsün, meraklı olsun, işbirliği yapsın insanlarla, problemleri çözsün, bilgiyi hayata transfer etsin. E, epistemolojik bütünlük bundan bahsediyor ama sorunun anlattığı ontolojik bütünlük D seçeneği diyor. Geçiyoruz son sorumuza. Olumlu bakış açısına sahip olmayı, zor ve kötü durumlara karşı dayanmayı, istikrarlı davranmayı, süreci yönetmeyi, sorumlulukları yerine getirmeyi, duygu, düşünce ve eylemleri kontrol etmeyi kapsar. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde yukarıda tanımlanmış değer anlayışı aşağıdakilerden hangisidir? Olumlu bakış açısı. Güzel. Ona sahip. Zor ve kötü durumlara karşı dayanıklı. Bakın dayanıklılık sorunun cevabına ulaştırıyor bizi aslında. İstikrarlı. Süreci yönetebiliyor. Sorumluluklarını yerine getiriyor ve aynı zamanda duygu, düşünce ve eylemini kontrol ediyor. Hepsi bizi tabii ki sabıra götürecek. Sabırlı insandan bahsediyor. Neden sorumluluk değil? Sorumluluk görevlerini tam ve zamanda yerine getiren kişi için geçerli. Hem kendisine karşı hem çevresine karşı. İşte duygu ve düşüncelerinde, yaşamış olduğu duygu ve düşüncelerinde sorumluluğunu taşıyabilen, kabul eden insan. Burada ondan bahsetmiyor. Dostluk, dostluğun ne olduğunu biliyorsunuz. Sosyal ilişkilerle alakalıdır dostluk. İnsanlara dayanışma içinde olma, insanlarla doğru iletişim kurma, onlara sevgi, saygı gösterme, güvene dayalı bir ilişki kurma, insanlarla doğru vakit geçirme, evrensel bağ kurma olarak geçer maarif programda. Özgürlük, daha çok kararlılık, işte girişimci, cesur, e, insan haklarına, toplumsal haklara saygı göstererek özgürlüğünü kullanan insandır. Adaletse hak, hukuk, adalet, hak, hukuk, adalet, hak ve özgürlükleri, eşitliği, e, hakkaniyeti, liyakatı, ölçülülüğü, etik davranmayı hepsini bir arada düşündüğümüzde adalet ortaya çıkar ama bizi bu e, zor ve kötü durumlara karşı dayanma, sabırlı bir insanım ben. Sizde olması gereken özellik niye? Siz öğretmensiniz. E, bir öğretmende olması gereken en önemli niteliklerden bir tanesi sabırdır. Bu sabrı önce kendinize göstereceksiniz. Ben niye atamam halen gerçekleşmedi? Hiç bunu sorgulamayacaksınız. Çalışmaya, çabalamaya devam edeceksiniz. Çünkü sabır, sabır, ya sabır demiş bir şarkıcı. Kimdi o, Göksel miydi yoksa? Diyoruz ve bugünkü soru çözümümüzü bitiriyoruz. Kamerayı bana doğru çevireceğim birazdan. Sonrasında ne yapacağız? Sorumuzu soracağız ve size kitap hediye edeceğim. Önce şu kaydımızı bir durduralım.